İlimle her insanımızı buluşturmak gerek dedik ve uzun bir yolculuğa çıktık. Hedeflerimiz vardı. Ucu bucağı olmayan hedeflerimiz. Bu topraklar üzerinde yaşayan her insanın elini uzattığı yere ilim ulaşsın istedik. Dünyaya yön verecek ilim insanları, sanatçılar, siyasetçiler yetiştirmek istedik. İlme destekte herkese öncü olmak istedik. Ve ne mutlu bize ki muvaffak olduk da. Yüz binden fazla öğrenciye ulaşarak ilimle buluşmalarına vesile olduk. Ama biliyoruz ki bu çok uzun ve bitmesini istemediğimiz bir yol. Bu yolda heybemizi ilimle doldururken yapılmayanı yapmak, denenmemişi denemekti dileğimiz. Bu yüzden Türkiye'nin akademi ödüllerini, İlim Yayma Ödülleri'ni hayata geçirdik. Bu yıl üçüncüsü gerçekleşecek olan ödül törenimizde büyük ödül, mühendislik, doğa ve sağlık bilimleri ödülü, sosyal bilimler ödülü ve geride bıraktığımız yarım asır şerefine özel ödül sahipleriyle buluşacak. Türkiye yüzyılının inşasında İlim Yayma Ödülleri, Türkiye'nin kalkınma ve dinamizmine katkıda bulunacak münevver insan kaynağını taltif etmeye devam edecek. Çünkü biliriz, marifet iltifata tabidir.